Bu videoda yirmi dört saat boyunca stu oynadım. Başlangıçta sıfır kupaydık, bakalım video sonunda kaç kupa olacağız. Arkadaşlar takım olmuş Dynamike'lar bana karşı savaşıyor. Oy, bunları da aldım arkadaşlar. Şöyle tokadı koyarak gelirim vallahi, kelleyi alırım, adam ol. Şöyle dahil olduk, verin bana o kelleleri. <laughs> Bayıldım.
Merhabalar.
Şöyle gelirim ben de aslanım. Arkadaşlar koltuğun on yükü var, bakın şimdi ne yapacağım.
Selamun aleyküm.
Ben de geldim senin kelleyi almaya. Arkadaşlar bu arada izleyen üç kişiye de selam olsun. Tik gel bakayım oğlum sen şimdi buraya. Oğlum ne yapıyorsun artist? Ee ben yanına gelemez miyim paşam ha? <laughs> Manyak herif. Arkadaşlar şu biraz sıkıntı ya, bunun yakınına girmemiz lazım. Şöyle atladık. Süper. Selam. Bay bay. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiç kaybetmeden onuncu rütbeye ulaştım. Gördüğünüz gibi yine paraya bastım. Yıldız gücü falan her şeyi aldım. on beşinci rütbeye ulaşırsak bir tane kostüm alalım. Şöyle yanına gelirim senin. Bakın şimdi ne yapacağım. Gel buraya. Bay bay. Şunu şöyle atlayıp bir kelleyi alayım ben. Of, tek tek kaldık. Bakalım alabileceğiz mi? Bay bay. Aldım aldım. Vallahi ben aldım. İlk ben aldım. Yes, birinci olduk. <laughs> Arkadaşlar yine üç kişi kaldı. Çok süresi geçiyor maçlar ya. Bay bay. Arkadaşlar tek tek kaldık. Bakalım alabileceğiz mi? Gel sen şimdi buraya. Bay bay. Oy bay bay. Oy, onun aldım ucundan. Dondurmacı.
Dondurmacı.
İntikam alacağım senden. Gel buraya dondurmacı. Arkadaşlar intikamımızı aldık. Geçen videoda beni öldürmüştü hatırlarsanız. O ne yapıyor? Aldı beni dondurmacı. Ya Leon kaşınma oğlum. Nereye geliyorsun deli? Ultiyi attım, ben de senin kelleyi alırım. Hop, kapış kapış kapış. Aha ben de sana gelirim. <laughs> Arkadaşlar herkesi tokatladım yine. Oha. Bay bay. Şöyle öldürelim şunu bir arkadaşlar. Ya oğlum ne yapıyorsun manyak? Ha, Stu nereye? Oy, yine herkesi tokatlıyorum valla. Of. Bu karaktere bayıldım arkadaşlar. Şöyle üstüne doğru gelelim ve tokadı koyalım. Şöyle ultiyle içinden geçip öldürelim. Aha şurada birileri var. Şöyle yanına gidip gelelim hemen tokadı koyalım. Ben buradayım.
Oy, ucundan vurdum, aldım onun kafayı. Arkadaşlar sizce ilk oynayışıma göre nasıl oynuyorum? Of, fena aldım he. Arkadaş şu denizden geçebiliyor muyuz? Şöyle atlasam geçiliyor mu? Aha, geçilmiyormuş. Ulti de boşa gitti. Durun deneyeceğim. Belki aksesuarla geçilir oradan. Bu sefer geçeceğim. Vallahi yine geçemedim. Bay bay sana. Ya oğlum ne artistik taslıyorsun bana, ne ne? Hop, buradan mermiden kaçıp kafaya sıktım bir tane. Bakın şimdi ne yapacağım. Böyle atladım. Uf, tek yedim, böyle bir şey yok. Arkadaşlar adam bana tek attı. Arkadaşlar şöyle yanına geldim ve vurdum. Şöyle Brock'un da bir yanına gelelim. Brock vurma bana. Bir tane daha <laughs> aldım. Şöyle Stu'nun bir yanına gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar dört kişi kaldık. Birazcık dikkatli oynuyorum. Şunu alayım ben be. Seni de alacağım şimdi. Hop, sen oraya git. Ben de senin peşinden mermileri göndereyim. <laughs> Nasıl kaçtım arkadaşlar? Fena. Arkadaşlar Leon beni görmüyor şimdi. Artık görüyor. <laughs> Oy, az kalsın geberiyordum. Ben geldim. Ve gördüğünüz gibi on beşinci rütbeye ulaştık arkadaşlar. Valla şu kostüm bir güzel gibi duruyor da şunu mu alsak? Arkadaşlar ne diyorsunuz? Bence şu kostümü alalım. Arkadaşlar yeni kostümümüz hayırlı olsun. Yeni kostümümüzü ilk kelliyi alalım o zaman arkadaşlar şöyle. Kandırdım. Bay bay. Oy. Arkadaşlar on yüklü max geliyor. Bu ne? Ay. Aldık mı? Oy. Aldım. Bakalım hangi stu daha iyi. Bay bay. Ben iyiyim tabii ki de. Oy. Arkadaşlar gördüğünüz gibi on altıncı rütbeye ulaştım. Ho ho, gitti yere vurdum. Biliyordum öyle bir şey yapacağını onun. Gel buraya. Teke tek kaldık bazı arkadaşlar. Ben alacağımı düşünüyorum. Oy, süper aldım. Ohoho. Bay bay. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi on yedinci rütbeye de ulaştım kolay bir şekilde. Onu yemeyecekti oğlum, gel buraya. Bay bay. <laughs> Colt sen de fazla kaşındın sanki. Şunu aldık. Bay bay. Git gel buraya. <laughs> Şöyle almam lazım. Oy, süper birincilik. Bay bay. Hop, bir buradayım bir buradayım. <laughs> Arkadaşlar Stu var ya, Dynamite'ları tokatlıyor vallahi. Edgar'ları da öyle. Bakın şimdi ne yapacağım. Gördüğünüz gibi hiç şansları yok benim karşımda. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi on sekizinci rütbeye ulaştık. Çok basit bir şekilde. Devam. Yan! Oh! Yanarak öldü, yoksa ben ölecektim. Ya yine birimiz öldü. Bu birinci oldu. <laughs> Kafayı yiyeceğim.
Merhabalar.
Ben de geliyorum. Bay bay. Bakın şimdi ne yapacağım. Sen onları alırken aç gözlük yapmak yok oğlum. Aç gözlük yapmak yok. Bay bay. Yanarak öldü o da. Arkadaşlar gördüğünüz gibi on dokuzuncu rütbeye ulaştım. Oy, şu ucundan aldım. Gariban soğan da Leon kalmış. Enerjisi yok. Bakın şimdi ne yapacağım. <laughs> İçimden geçtim. Bay bay. Bay bay kit sana. Öyle bir atlayış yok. Tokadı koyarım vallahi, adam ol. Bay bay Crow. Arkadaşlar Crow'lara karşı ne yapacağınızı göstereyim. Böyle atladınız üstüne, tık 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 vurdunuz, kelleyi aldınız. Spike'a beklemediği anı atlayıp öldürdüm. Süper. Bu maçı alırsak yirminci rütbeyiz arkadaşlar. Bakalım alabileceğiz mi? <laughs> Havada yanarak öldü. Süper. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yirminci rütbeye ulaştım. Allah, çarşı pazar karıştı. Herkes birbirine vuruyor. Herkesi aldım. Bir tane daha. Of arkadaşlar mükemmel oynadım be. Şu ultiyi bir kere doldursam alacağım arkadaşlar. Böyle. <laughs> Bay bay. Aha arkadaşlar herkes hayalete dönüştü. Abi oyun yine bozuldu. Her videoda benim oyun bozuluyor ya. Neyse arkadaşlar bakalım görünmez olarak maçı kazanabileceğiz mi? <laughs> Dynamike ben geldim. Görünmez adam geldi. Kaçın. Arkadaşlar bir stu daha var burada ama. Arkadaşlar Edgar var. Şöyle kaçalım, bir tane daha vurdum ve öldürdüm. Of be. Görünmez birincilik. <laughs> Tipe bakın. Abi bir tane tutturursam Colt kelleyi alacağım. Aha. Hangi Colt'un kelleyi alsak şunun üstüne atladım. Tırrrr. Bunu aldım. Arkadaşlar Colt'lardan korkmuyoruz. Bu üstüne atlayınca Colt zaten ölüyor. Arkadaşlar birileri de tek atlayışta almanız lazım. Oy, yoksa o sizi alacak. Direkt üstüne atlarsak alır mıyız acaba? Deneyelim. Şöyle aldık. Şöyle atlayalım. Mükemmel. Arkadaşlar bence süt oynarken birazcık böyle agresif oynamanız lazım. Cesaretli oynamanız lazım. Yoksa alan daralınca sıkıntıya giriyorsunuz birazcık.
Aldık. Mükemmel oynadım. Şöyle bir Colette'yi bir alalım. Nereye atlıyorsun deli, ben orada mıyım? Bay bay. Arkadaşlar yine güzel birincilik. Sakin oynadık ve kazandık. Acele edince kazanamıyoruz. Arkadaşlar bu maçı alırsam yirmi birinci rütbe olacağım bu arada. Bakalım alabileceğiz mi? <laughs> Oğlum öyle bir geliş yok. Baba sizi tokatlar. Bay bay. Oley be. Ve gördüğünüz gibi yirmi birinci rütbeye ulaştım. Süperdi. Atlarsa kaçacağım. Aynen böyle. Kit ben sana bulaşmadım da sen bana bulaştın ve kelleni aldım bak. Kaşınma böyle kaşırım. Colt gelecek mi? Gel gel gel. Belki alırsın. Sen Colt oynuyorsun ya, belki alırsın gel. Hop böyle kaçıp da tokadı pat diye ensede vururum. Of felaket. Arkadaşlar sosis kafe gidiyor. Zaten oruçluyum, acıktım. Şimdi gidip bunu yiyeceğim vallahi. Siz kapışın, ben de geleyim kelleyi alayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi ikinci rütbeye ulaştım. Gel buraya. Bay bay. Bir tane daha. Oh. Oy, mükemmel bir birincilik. Arkadaşlar takım olmuş Dynamike'lar bana karşı savaşıyor. Ben ikisini de almaz mıyım şimdi bunların arkadaşlar böyle? Ben böyle ikisini de almaz mıyım he? <laughs> Tokat. Of, yine çok iyi oynadım be. <laughs> Arkadaşlar bunu tokatladım. Ve bu da ölecek.
Selamun aleyküm.
Allah korktum, ben bunu görmedim. Yemin ediyorum ben bunu görmedim. Arkadaşlar yeni bir gizemli savaşçı açılıyor. Arkadaşlar ben şimdi buradan mister P seçeceğim. Sizce burada hangisi daha iyi? Yorumlara yazın, ona göre değiştirebilirim. Şimdilik mister P kalsın. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi üçüncü kademeye ulaştım. Şöyle atlayıp aldım. Gel buraya. Arkadaşlar koltuğu alacağım çok basit bir şekilde. Oy süper aldım be. Koltuklara karşı arkadaşlar sürekli ultiyle kaçmanız lazım mermilerden. Oy. Şunu da aldık şöyle. Mükemmel oynuyorum. Şöyle aldım. Bu maçı kazanırız arkadaşlar. Baksanıza dokuz enerjiyim. Bunlar beni alamaz herhalde diye düşünüyorum. Şunu şöyle alalım.
Öldü. Bay bay. Havada öldürdü. Oy. Oy az kalsın ölüyordum zehre. Oy bay bay. Birinci olduk. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi dördüncü rütbede ulaştım. Arkadaşlar gene takım oldular. Kafayı yiyeceğim ya. Bay bay. Of. Onu da aldım. Siz takım oluyordunuz ha? Alırım kelleyi. Şöyle üstüne atladım. Oh. Mükemmel bir birincilik. Takım olanları tokatlayan imparator. Bay bay. Şunu da şöyle alalım bir. on iki yük olduk arkadaşlar. Şunu şöyle aldım. Bay bay. Arkadaşlar herkes takım oldu. Arkadaşlar çok riskli şu an. Ama herkes takım yani. Baksanıza yukarıya. Kimse birbirine vurmuyor. Of! Birinci oldum. Mükemmel. Herkesi tokatladım. Hepsi takımlı, tek başıma kazandım. Arkadaşlar eğer maç birinci olursam yirmi beşinci rütbe olacağım. Bakalım kazanabileceğiz mi? Öl. Güzel başlangıç yaptık. Bakalım ne olacak. Bunu da aldık. Bir tane daha. Aha beraber olduk. Kim aldı? Ben alırsam yirmi beşinci rütbe olacağım. Yes be, birinci oldum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi beşinci kademeye ulaştım. Süperdi. Arkadaşlar başlangıçta sıfır kupaydık. Gördüğünüz gibi yirmi beşinci kademeye kadar ulaştım. Bence çok eğlenceliydi. Stu'yu da çok sevdim arkadaşlar. Eğer daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizce bir sonraki karakter ne olmalı? Yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.